Merhabalar arkadaşlar, yepyeni bir analik videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Başakşehir'i yenip Türkiye Süper Kupası'nı almıştık ama lige başlamamıştık. Lige Antalyaspor maçıyla başlıyoruz kendi evimizde. Önce şu haberlere bakalım. Haberlerde neler varmış. Aha, Muslera transfer edilecek mi diyor. Hayırdır ya? Galatasaray takımından Muslera Getafe kulübüne transfer ile ilgili söylentileri hakkında şu açıklamalarda bulundu. Kulüpten bana herhangi bir açıklama yapılmadı. Bu yüzden şu anda benim söyleyebileceğim hiçbir şey yok. Tek söyleyebileceğim basındaki söylentilere bir gerçek payı olmadı. Tamam, gene de bir sözleşme öneririz. Antalya maçı için Luyindama sabırsızlanıyorsan çok iyi bizim için. O zaman önce şöyle bir görüşmelere gelelim. Muslera'nın bir sözleşmesini şey yapalım. Bu arada Fatih'e teklif var maalesef. Reddedelim. Görüşmeleri sona erdir. Bu sene transfer yok. Feghouli'ye var. Feghouli maalesef. Seni de satamam. Bu sene lazımsınız bana. Seneye Babel seni de göndeririz ama bu sene transfer yapmayacağımız için Diagne seni hiç göndermem. Bu sene iyisin. Kafa gole falan atarsın. Gelelim Muslera'ya. Muslera'ya bir sözleşme önerelim. 2 yıllık bir sözleşme. Maaşını da biraz azaltalım. Zaten memnun olduğu için büyük ihtimal iyi olacaktır. Onay alacaktır. Var mı başka sözleşme? Yok. O zaman ilk maçımıza geçelim. Şuradan bir oyun planına da bakalım. Oyun planında Adem Büyük ne alaka ya? Ha, Falcao ile şey orada. O zaman kimi alırız? Biz de Diagne'yi alırız. Ryan Babel'i alıp Emre Kılınç'la yer değiştirip oyunumuza başlayalım. Şöyle zamanı ileri alıp maça geçelim. Ne diyor? Antalyaspor zor bir rakip ama bu onlardan korkmamız için bir sebep değil. Taraftarlar bugün her şeyini ortaya koyacak. Biz de aynısını yapalım tabii ki. Antalyaspor yeneriz ya. Rahat bir şekilde yeneriz. Bu sezon sahamızda taraftarımızın karşısına ilk defa çıkıyoruz. Bu yüzden de ne yapıp ne edin bu taraftarlara layık bir şekilde oynayın. Şunu da unutmayın. Onlar kendi tempomuzu oynatacağız. Aynen. Klasik Galatasaray mantalitesi. Fatih Terim de veriyor gazı.
Türk Telekom Stadı'ndan herkese iyi akşamlar sevgili seyirciler.
Galatasaray stand at the dawn of yet another league campaign.
Bugün Antalyaspor'la karşılaşacağız.
The question being, of course, how ready are they?
Ligin açılış maçı diyebiliriz.
It's a great time to be a fan.
Evimizdeyiz. Her yer sarı kırmızı.
Smiles are beaming, expectations are up.
Fatih Öztürk'ü görüyoruz. Marcao'yu görüyoruz ve Luyindama'yı görüyoruz.
Been deprived of the game during the off-season.
Çok güzel bir gösteri hazırlamış seyirciler.
It feels like an eternity.
Pandemi dolayısıyla şu an seyircisiz oynasak da oyunda seyircimiz bize gösterisini yapıyor ve bizi yalnız bırakmıyor bu önemli maçta.
New hopes, new faces, the same old game. That match day feeling is well and truly back. This is a very, very impressive venue.
Diagne, Falcao sakat olduğu için bugün ilk 11'de olacak.
Quite a sight to behold.
Evet. Seyirci harika. Bu harika. Her yer sarı kırmızı görüyoruz. Mükemmel bir maç olacak. Yılın açılış maçı. Bakalım neler olacak. Antalyalı oyuncuları görüyoruz. Seremonideyiz. Seyircileri selamlıyoruz. Bakalım neler olacak. Ve maça biz başlıyoruz.
So off we go then.
Saracchi. Saracchi'den Taylan'a. Pas oyunuyla başlayalım. Belhanda.
Galatasaray come into this game with a new look management structure.
Belhanda'yı da verdik. Geri döndük.
It has been all change for them.
Taylan. Taylan verdi Belhanda'ya.
Yeah, it has, and it's a decision that seems to have the support of the fans, or at least that's the impression I got from talking to many of them on the way in.
Belhanda köşeyi gördü. Omar. Omar'dan tekrar Belhanda'ya. Belhanda'dan Omar'a attık. Omar hadi. Verdik Feghouli'ye. Feghouli ortaya açtık.
It's Tolgay.
Yapamadık ama.
Bruce.
Tekrardan kafayla indirdik. Diagne gol attık. Erken gelen ilk hatamızda gol attık.
It's hardly a surprise, is it?
Diagne.
That's what we're here for.
Feghouli'yi takip etti.
A player with this wonderful knack of being able to show up and deliver at important times.
Diagne'nin de takibiyle çok güzel bir golle başladık oyuna.
Yet another example.
Diagne ve Feghouli'nin işbirliğiyle pas oyunuyla mükemmel golü atıyoruz. Dakika 4.
Just so calm under pressure. Diagne really showed good strength there.
Omar'ın güzel pası.
Held his man off, didn't let himself get bullied, and got his effort away.
Feghouli ilk başta ortaya yapmayı denedik ama olmadı. Takip ettik, kafayla indirdik ve Diagne'den mükemmel bir gol.
Maintained control.
Dakika 5. Oyun tekrar başlıyor.
Galatasaray have an early lead.
Antalyaspor
Good start.
uzun oynadı ama defansımız araya girdi.
Podolski desperately wants to get on the end of this.
Saracchi. Marcao'ya döndük.
Marcao Teixeira.
Marcao. Verdik Belhanda'ya. Belhanda.
Feghouli.
Feghouli'ye. Feghouli Belhanda'ya tekrardan döndü.
Belhanda.
Omar'a doğru iyi bir pas attık ama birazcık fazla kaçtı. Taçı Antalyaspor kullanıyor.
Looks to bypass the midfield.
Uzun oynadılar ama kontra atak mı? Sıyrıldılar. Hadi kapalım. Hadi Marka. Çok güzel. Marka kaptı.
No foul, says the referee.
Taylan. Taylan'dan Emre'ye. Emre'den güzel bir ara pası Feghouli.
Feghouli.
Feghouli gidiyor ama geri döndü. Kimse olmadığı için geri dönmek zorunda kaldık. Babel. Babel'den güzel bir pas Saracchi'ye.
Galatasaray are already ahead. The perfect start.
Saracchi.
Well, they've managed to get their noses in front early because they've been much quicker out of the stalls.
Verdik ara pasını. Hadi Taylan. Güzel bir orta.
They've set a high tempo and intensity.
Ama geriye döndüm. Saracchi.
Look as though they want it much more at the moment.
Ah be Saracchi. Ah be Saracchi. Kontra atağa çıkıyorlar ama orada tabii ki Marcao'muz Hajduk Split maçında da gayet güzel oynadı.
Now the breakaway. Antalyaspor disappointing in the end there. They lack urgency. Forward it goes.
Sizce Marcao'yu satmalı mıyız gençler?
And helps available out wide.
Bence satmamalıyız ya. Her ne kadar para verirlerse versinler. Bence tamam kimse Galatasaray'dan büyük değil ama bence satmamalıyız yani.
It's deflected over the goal line for a corner.
Hani ilerleyen dönemlerde daha iyi bir fiyata satılabilir. Hazır kadromuzda oturmuşken. Hani şimdi Marcao'yu sattık diyelim. Tabii bu benim görüşüm.
And the shot!
Marcao'yu sattık diyelim. Yani kimi alacağız?
Ah, that is rather wayward.
Yani alsa bile takıma kolay uyum sağlayabilecek mi?
Well, Peter, I would say it was worth a try.
Bence satmamalıyız. Sizin görüşlerinizi de yoruma bekliyorum. Maça dönelim. Ryan Babel. Emre. Verdik Feghouli'ye ama araya girdiler.
Well, there's a lot of movement out wide now. Yeah, you can certainly see that. Well, I think it's a move to open the game up more, whether out wide or just getting a runner through the middle now.
Bu haftaki Fener maçı ne olur sizce gençler? Kazanabilir miyiz? Zaten tabii ki cumartesi açacağım bu videoyu da. Ya bence kazanırız gibime geliyor ya.
Managed to win it back.
Yani Fener'in oynadığı oyun benim pek hoşuma gitmiyor. Yani çünkü geçen hafta 9 kişi kalmış. Tamam her ne kadar kapansalar da yani pek hata olmadı yani Fener'in.
And here's Sidney Sam. Omar El-Abdellaoui very firm in standing his ground there.
Tabii derbi bu. Derbide pek şey olmaz ama net konuşamayız ama yani oynadığımız oyunla bence iyiyiz yani çok şükür.
It is a tough, full contact contest.
Herhangi bir sıkıntımız yok gerçek hayatta. Taylan'a döndük. Taylan verdik. Babel. Hadi Babel.
Babel.
Sür topu Babel. Çok yavaşsın be Babel.
Lovely feet.
Oo, artistik pas da verdik ha. Hadi Saracchi.
What an adventurous run from a defender.
Saracchi vur Feghouli.
Great leap!
Feghouli, Feghouli, Feghouli.
Oh, nearly, but nearly is nothing.
Atamadık.
Feghouli certainly could have and should have made more of that.
Dakika 28. Luyindama. Luyindama'nın da maşallahı var ya. Bu hafta dinlendirmemiz de iyi oldu aslında.
That's been won straight back.
Diagne. Diagne iyi kaptı topu. Güzel arpası verdik. Taylan. Verdik Feghouli'ye.
And here's Feghouli.
Feghouli. Ah Feghouli. Ah Feghouli.
Yeah, that's top defending and preventing him turning, which can open up many possibilities.
Luyindama araya girmeye çalıştı. Ama orada Saracchi. Saracchi ne yaptın Saracchi?
Neyse ki Marcao'muz var ya. Feghouli verdik ortaya Emre. Emre de iyi gidiyor aslında.
Feghouli has created one goal already.
Emre'nin de şu son 2-3 lig maçındaki oynayışı ve bence geçer not aldı.
Galatasaray couldn't do a whole lot with it there. Need more sharpness in their passing.
Zaten Taylan'a diyecek bir şey yok. Taylan'ın maşallahı var. Allah'ım nazarlardan korusun. Maç biraz sıkıcı geçiyor ya.
Galatasaray scored early, of course, and it's 1-0.
Muhabbete dalınca böyle pek konsantre olamıyorum.
Doesn't get the pass he's looking for.
Marcao. Marcao'dan Saracchi'ye. Saracchi. Hadi Babel. Ah. Feghouli.
And it's Feghouli.
Hadi Feghouli. Feghouli biraz yavaş kalma. Diagne'ye. Diagne'den güzel. Diagne çok güzel. Saracchi aç ortayı. Açalım.
Gets into some space.
Ah Saracchi. Biraz daha şey olsak.
A corner here.
Neyse ki kornel. Bakalım atabilecek miyiz? Belhanda. Belhanda güzel orta açtık kafayı ama
To meet it! No, he didn't quite meet it.
tabii yemez yani. Güzel kafa vurduk. Güzel orta açtık ama uzun oynadılar. Marka verir mi o topu sana ya? Saracchi. Saracchi.
Podolski unable to make it happen for all his good intentions.
Marcao'ya tekrardan. Marcao'dan Taylan'a. Taylan. Çok güzel bir pas verdik. Diagne. Diagne'den Emre. Emre verdi Babel'e.
Babel
Babel. Saracchi'ye doğru faul olması lazım.
cuts it out.
Ya işte bu PES'in bu yönü birazcık saçma oluyor ya.
Tried to play it through. Look, he's offering an apology to his teammate, who's clearly miffed at not being picked out despite making what looked like the right run.
Bazen hani saçma faul veriyor ama faul olan şeye faul vermiyor. İlk yarı bitecek sanırım. Topu kapalım. Aynen ilk yarı bitti.
And the first
İkinci yarıya Antalya başladı.
I'm sure they'll be very happy with the first half performance and the scoreline.
İlk yarı birazcık muhabbet sıkıcı bir geçti ama bir sohbet etme imkanımız oldu.
They'll definitely want to maintain the momentum now and finish the job.
Lukas Podolski. Ah be Podolski be.
Galatasaray head for the dressing room in possession of a 1-0 lead.
Yanlış zamanda gelen doğru isim.
We're promptly into the second 45 minutes.
Verdik.
A solitary goal that has been the crucial difference.
Saracchi. Hadi sürelim topu. Bir gol daha atsak rahatlarız da. Saracchi. Açtık ortayı.
Gets away from his opponent.
Saracchi, Saracchi, Saracchi. Gelişmen lazım.
And it's the goalkeeper's to play.
Saracchi. Belhanda. Baskıyı yapıyoruz. Uzun oynadılar.
Sidney Sam plays it forward.
Marcao verir mi sana o topu ya? Saracchi. Hadi Saracchi. Çok güzel verdik Taylan'a. Taylan'dan geri Belhanda. Emre. Emre'den Taylan'a. Tekrar pas oyunu yapıyoruz. İlk yarıyı mı andırıyor bu? Gol mü geliyor yoksa?
Babel
Babel. Aç ortanı Babel. Babel. Kaptılar.
tries to get it forward quickly.
Marcao.
Podolski gets into a dangerous position.
Yine her zamanki gibi defanstan adam geçirmiyor. Oyunu biz kabullendirdik aslında ona. Hocanın da dediği gibi Saracchi. Saracchi. Yani tamam Saracchi'sin de yani hadi güzel bir orta kes.
Babel.
Hadi.
Belhanda pek güvenemedim aslında Saracchi'ye ortaya. Onun için geriye pas verdik. Babel çok güzel.
De Jong, real chance!
Ama yapamadık. Böyle anlatırken de birazcık heyecanlanıyorum ama
Hoists it forward. They've been denied a chance to develop any rhythm in the passing department.
Saracchi. Aynen böyle heyecanlanıyorum işte. <laughs> Fatih. Fatih'in performansını nasıl buluyorsunuz? Ben Fatih'in performansını da iyi buluyorum aslında.
Luyindama.
Güzel kurtarışlar yapıyor. Her ne kadar bir Muslera değilse de güzel bir ara pas attık. Babel.
Babel.
Babel düşün ama geçmedi. Yine bir Cagney'e güzel bir ara pası yatalım dedik de olmadı.
Babel showed plenty of zest in getting to the ball, but couldn't quite sort it out.
Uzaklaştırdılar topu. Taylan. Taylan. Emre.
Good challenge, he just stood Galatasaray still one up.
Feghouli. Belhanda. Marcao.
Marcao Teixeira proves too strong there.
Hadi Cagney. Verdik Babel'e. Babel. Mesela. Yani bu faul mü?
Antalyaspor have a free kick.
Bir izleyelim bakalım. Önce topa vurduk aslında ya. PES'in bu yönünü sevmiyorum. Mesela kayıyoruz oyuncuya mesela. Geçen yıl da bu böyleydi. Geçen yıl daha fazlaydı. Kayıyoruz oyuncuya ama yani top bizde mesela. Adam geliyor çat bize takılıp düşüyor, faul veriyor.
That's just very well played.
Gol mü olacak acaba?
He can't hurt you with his back to goal, and he didn't go for the back heel.
Gidelim. Cagney bu sefer veremedik ara pasını.
Tries to locate someone up front.
Luyindama. Boz. Omar. Verdik. Antalyalı. Taylan. Marcao. Saracchi'ye verdik. Hadi Saracchi. Verdik Babel'e. Babel sen de güzel bir pas ver.
Babel. So, Jim, what are you thinking?
Emre bu sefer de Emre kaptırdı.
Well, while the temptation's always there, Peter, I think it would be ill-advised of him to try settle for what they've got.
Dakika 70. 1-0 mı yeneceğiz? Bunda Başakşehir gibi 1-0 mı yeneceğiz?
It's been intercepted, and that'll come to nothing.
Taylan. Taylan verdik Emre Kılınç'a. Emre Kılınç. Vursak mı ki? Ama pas atalım. Babel. Babel. Babel artistik hareketler yapıyor. Hadi Babel.
Babel provides an outlet.
Babel. Babel açtık ortayı ama vurmadılar.
And he just whacks it away.
Vurdurmadılar. Ama kaptık Taylan.
Oh, shooting chance!
Taylan nasıl kaçar o pozisyon? Beklemiyordum aslında o topun orada kalacağını ama Belhanda açtık ortayı. Vurdurmadılar.
Oh, stitch defending, but that'll do.
Dışarıdan vursak mı ki? Omar'a atalım. Aynen. Lan Omar yapma be. Omar beklemiyordu. Tabi.
This is good ball retention, and it should be enough from here, but they want to double their advantage.
Taylan baskıyı yapıyoruz. İnşallah gol yemeyiz ya. Ligin açılışında berabere kalmayalım. Boss. Harikasın Boss.
Can't get the better of his opposite number.
Luyindama maşallah dediğimiz yine 5 gün zor yaşıyor.
Chachu.
İlk ataklar olacak herhalde. Omar kaptık derken
Keep calm and carry on. That's the job in a nutshell now.
yine kaptırdık topu. Uzun oynadılar. Taylan. Aha. Bak. Faul mü?
He's going to be pulled back for that one.
Hızlı oynayacaklar, hızlı oynayacaklar.
This is promising.
Saracchi. Durdur onu Saracchi.
Lovely bit of skill.
Hayır, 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 hayır.
Into the middle.
Luyindama. Uf.
Gets up to head it!
Gol yiyorduk ya.
Should have equalised. Oh, that'll be a major disappointment for him. That should have got his team back on track.
Dakika 82 olmuş. Neyse 1-0 yeneceğiz herhalde. Ne yapalım? Birazcık zaman mı geçirsek? Belhanda. Ama Galatasaray'ın oyunu gerçekte de sevmediğim için pek zaman geçirme taraftarı değilim. Babel.
Time is ebbing away, but it feels like an eternity when you're holding on to a slender lead.
Babel, Babel, Babel. Yoruldun. Seni bu saatten sonra çıkarsam ne, çıkarmasam ne?
Yeah, he's run himself into the ground, hasn't he? And it's good to see that the crowd appreciate his efforts, because he has put in a real honest shift.
Dakika 85.
Goes direct to the front line.
Şimdi Luyindama adamsın ama orta sahamızda kimse yok. Gol yemeyelim ya.
There's a long ball.
Gol yemeyelim de.
Breaks on here.
Top adamlarda olsun.
Dinks one in.
Omar, Omar adamsın. Kap Fatih topu. Fatih. Fatih. Kap topu Fatih.
Antalyaspor need to give it everything they have, kitchen sink included.
Saracchi. Babel. Hadi Babel.
Some good play on the left-hand side now to profit from it.
Babel'le geriye döndük. Tekrar. Babel ne yaptın Babel? Aha. Feghouli. Verdik. Diagne.
Diagne has a hit!
Diagne vurdu. Diagne. Yine kaçırdık. Hiç beklemiyordum bu pozisyonu.
It's just a question of running down the clock now.
Dakika 90. Hadi bitir hoca, bitir.
That's been played forward.
1-0 yendik. Evet. 1-0 yendik.
And that is it. The referee has signalled.
İlk maçımızda Türk Telekom'da 1-0 yendik.
There we are. Job done. The perfect start they craved. Your final thoughts, Jim? The pre-season and all that hard work has been worth it now. A winning start.
Evet, ilk maçımızda da 1-0'lık bir galibiyet, güzel bir oyunla evimizde aldık. Bakalım maç gününde bu hafta Malatya 2-0 yenmiş, Konya 3-0 yenilmiş evinde, Kasımpaşa Başakşehir yenmiş, Denizli, Kayseri, Sivas, Beşiktaş yenilmiş Gaziantep Futbol Kulübü'ne. Fenerbahçe'nin maçı yoktu herhalde. Ya da ben mi göremedim? Fenerbahçe de yenmiş 2-0. Güzel bir ileri diyelim. Bakalım puan durumuna, 5. sıradayız. Bir gol attığımız için Trabzon 3 atmış, yememiş. O yüzden 1. sırada. Devam edelim bakalım. Muslera sözleşmeyi yenilemiş mi? İlerleyelim. Evet, görüşme günü.
Bence yeniler ya. Herhangi bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Zaten o da yalanladı. Lig açılışı ikinci bölüm. İkinci maça geçmeden önce Mustafa Cengiz. Açılış maçındaki bu galibiyetle birlikte basın takımı deli gibi bir ilgiyle vesaire. Amacımız bu, şimdi rehavete kapılacak değiliz. Tabii ki doğru. Mustafa Cengiz bayağı hareketli maşallah. Şimdi bir de haberlere bakalım. Bu videoyu da sonlandıralım. Açılış haftasında Fenerbahçe kazananlar arasında yine en büyük şeylerimiz. Evet, Diagne ilk golünü attı. En büyük Süper Lig transferi diyor. Kana'yı almış. 4 milyon karşılığı civarında Anderlecht'ten. Madrid Griezmann'le sözleşme imzalıyor. Başlamak için Galatasaray takımından Radamel Falcao sakatlığının ardından, aynen Radamel Falcao sakattı aslında. Milli takıma da gitmedi. 4 gün sakattı. Diagne mi? Gene mi Diagne çıktı ya? Bu sefer de Diagne mi transfer edilecek? O zaman görüşmelere bir gelelim. Bakalım bakalım. Muslera. Tamam. Kabul edelim Muslera. Şartı kabul ediyorsan sıkıntı yok. Şimdi bir de Diagne mi? Diagne'nin şeyi neydi ya? Diagne ne yapmış? Yalanlamış mı? Ona da bir bakalım da. Transfer yeni bir şey değil. Üzgünüm ama spekülasyonlar için yorum yapacak değilim. Tamam, Diagne de yalanlamış. O zaman şey yapmaya gerek yok. Bu haftalık da bu videonun sonuna gelelim. Diğer video Ankara Gücü'yle Ankara'da deplasmanda olacak. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Eğer maçların tek tek yerine, yani full hali yerine iki tane maçın önemli pozisyonlarını şey yapmak istiyorsan yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sonraki videoda görüşürüz.